Necati Şaşmaz yeni sevgilisi Tuğçe Erön ile görüntülendi. 2012 yılında evlendiği Nagihan Kaşıkçı ile geçtiğimiz sene boşanan Necati Şaşmaz'ın bir süredir Tuğçe Erön ile aşk yaşadığı iddia edildi. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Şaşmaz, önceki gün Erön ile Bodrum'da görüntülendi. Şaşmaz, geçtiğimiz günlerde 39 yaşına basan Erön için sadece aile fertlerinin katıldığı bir doğum günü organizasyonu düzenledi. Bodrum Bitez'de bir mekanın kapatıldığı doğum günü için gelen tüm müşteriler geri çevrildi. Her detayın düşünüldüğü organizasyona yaklaşık 45 kişi katıldı. Şaşmaz ve Erön gece boyu yan yana oturdu. Necati Şaşmaz sarılarak kutladığı Tuğçe Eron'a 39. yaş günü için 39 adet beyaz orkide verdi. Dışarıya görüntü sızmaması için mekanda telefon kullanılması ve fotoğraf çekilmesi yasaklandı. Tuğçe Erön doğum günü konuşması sırasında bu durum nedeniyle özür dileyerek "Çok hassas bir durum, bizi anlamanızı rica ediyoruz" diyerek adeta aşkını doğruladı. Şaşmaz ise özel hayatıyla ilgili sorular karşısında "Tuğçe eski arkadaşım" demekle yetindi.